yedinci Bölüm Hadis, Hadis Çelişkileri. Bir evvelki bölümde görüldüğü gibi Allah Kur'an'ın korunduğunu ve içinde çelişki olmadığını söylemektedir. Allah Kur'an'ın çelişkisiz olmasını, Kur'an'ın kendi tarafından vahyedildiğine delil gösterir. Buradan dinin kaynağının çelişkisiz ve korunmuş olması gerektiği sonucu da çıkar. Bu mantıktan hareketle altıncı bölümde hadislerin Kur'an ayetleriyle çeliştiklerini ortaya koyup hadislerin dinin kaynağı olamayacağını gösterdik. Bu bölümde ise hadislerin kendi aralarındaki çelişkilerini de gösterip hadislerin çelişkili ve korunmamış olduklarını, dolayısıyla dinin kaynağı olamayacaklarını bir de bu yönden gözler önüne sereceğiz. Böylece hadis kitaplarında doğruyla yalanın ayırt edilemeyecek şekilde karıştıklarını bir kez daha anlayacağız. Herhangi bir hadis, Kur'an, başka bir hadis ve mantıkla çelişmiyorsa dahi zandır. Dinse aşağıdaki ayetten de anlaşılacağı gibi zan üzerine bina edilemez. Yeryüzünde olanların çoğunluğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyuyorlar ve onlar sadece tahminde bulunup saçmalıyorlar. En'am suresi yüz on altıncı ayet. Onların çoğunluğu zandan başkasına uymaz. Doğrusu zan gerçek adına hiçbir şey ifade etmez. Şüphesiz Allah onların yaptıklarını bilendir. Yunus suresi otuz altıncı ayet. Ey iman edenler! Zandan çok sakının çünkü zannın bir kısmı günahtır. Hucurat suresi on ikinci ayet. Ayetlerden insanların çoğunluğunun zanna uyduğunu fakat bunun bir şey ifade etmeyeceğini görüyoruz. Dini hadislere bina etmeye çalışmak, dini zan gibi çürük bir temele bina etmektir. Oysa elimizde Kur'an gibi her açıdan mucize, korunmuş, çelişkisiz, sapasağlam bir temelimiz vardır. Şimdi de aşağıda vereceğimiz on örnekten hareketle hadislerin kendi aralarındaki çelişkilerini ortaya koyup, başından beri söylediğimiz gibi hadislerin güvenilmezliğini ve dolayısıyla dinin temeli olamayacaklarını farklı bir açıdan görelim. bir. Oruçluyken kan aldırılır mı? Birinci çelişik hadis. Kan aldırmak yapanın da yaptıranın da orucunu bozar. Tirmizi oruç altmış. Ebu Davud oruç yirmi sekiz. Buhari oruç otuz iki. İkinci çelişik hadis. Peygamberimiz oruçluyken kan aldırmışlardır. Ebu Davud oruç yirmi dokuz otuz. Tirmizi oruç elli dokuz. Buhari tıp on bir. Peygamberimiz eğer kan aldırmanın orucu bozduğunu söyleseydi, hiç şüphesiz kendisi kan aldırmazdı. Üstelik Kur'an'da orucu yemek, içmek ve cinsel ilişkinin bozduğu geçer. Yani birinci çelişik hadis, ikinci hadiste olduğu gibi Kur'an'la da çelişmektedir. Fakat en doğru denen altı hadis kitabının üçünden yaptığımız bu alıntılar, çelişik hadislerin en doğru kabul edilen kitaplara bile girdiğinin bir delilidir.
iki. Tuvalet hangi yönlere karşı yapılabilir? Birinci çelişik hadis. Gerek küçük gerek büyük tuvaletinizi yaparken kıbleye dönmeyin. Hanbel üçe on iki. İkinci çelişik hadis. Peygamberimiz bir takım insanlar küçük ve büyük tuvaletleri için kıbleye dönmeyi hoş karşılamadıklarından bu bidatı yani hurafeyi kaldırmak için tuvaletini kıbleye doğru yaptırdı. Buhari dörde on bir. Bir hadiste kıbleye karşı tuvaleti yapmanın hurafe olduğu anlatılırken, diğer bir hadiste ise peygamber hurafe uygulayıcısı olarak gösterilmiş oluyor. Görüldüğü gibi hadisleri peygambere atfetmek aslında peygambere iftira etmek demektir. üç. Oruçluyken hanım öpülür mü? Birinci çelişik hadis. Peygamber oruçluyken hanımlarını öptü. İbni Kuteybe, hadis müdafası. İkinci çelişik hadis. Oruçluyken hanımını öpenin durumu sorulduğunda peygamber orucu bozulmuştur dedi. İbni Kuteybe, hadis müdafası. Bu hadisler aslında İbni Kuteybe'nin dışında Kütüb-ü Sitte denilen meşhur altı hadis kitabında da vardır. Fakat bu hadislere İbni Kuteybe'nin çelişik ve mantıksız hadisleri zorlama yorumlarla kurtarmak çabasından ibaret olan eserinde de rastlayabilirsiniz. Eğer hadislerin mantıksızlığını ve çelişikliğini bu hadisleri savunan birinin eserinden öğrenmek istiyorsanız, size İbni Kuteybe'nin Hadis Müdafası kitabını tavsiye ederiz. Bir hadise göre peygamber oruçluyken hanımını öpüyor, diğer hadis oruçlunun öpüşemeyeceğini söylüyor. Belli ki bu hadislerden en az biri uydurmadır. İkisini de doğru olarak kabul etmek, peygamberi ne yaptığını bilmez, çelişkili hareketleri olan bir kişi gibi göstermektir. Bu yüzden peygambere en büyük iltifat, hadisleri bir kenara bırakıp din adına yalnız Kur'an'ı esas almakla olur. dört. Bir namaz iki kere kılınır mı? Birinci çelişik hadis. Biriniz evinde namazı kılar da sonra namaz kılmakta olan imama yetişirse onun arkasında namaza dursun. İkinci kıldığı onun için nafile olur. İbni Kuteybe, Hadis Müdafası. İkinci çelişik hadis. Bir namazı günde iki defa kılmayın. Ebu Davud ikiye elli altı. İkinci hadis hem birinci hadisle hem de Kur'an'la çelişir. Kur'an'da namaz kılmak övülmüştür. Fazladan kılınan namazın ne zararı olabilir? Kimi durumlarda kılınacak olan bir namazın kılınmamasına neden olacak bu hadis, kişilerin Allah'ı daha çok anmasını engellemektedir. beş. Küçük tuvalet nasıl yapılır? Birinci çelişik hadis. Kim size Peygamberimizin ayakta küçük tuvaletini yaptığını söylerse inanmayın. Sünen-i Nesai bir ve ikiye yirmi beş. İkinci çelişik hadis. Peygamberimiz bir kavmin süprüntüsüne varıp ayakta küçük tuvaletini yaptı. Buhari bire yüz altmış yedi. Birinci hadisin anlattığı ve Kur'an'da bahsedilmeyen bu uygulamanın aslında dinsel bir anlam yüklenerek tartışılmasına hiç gerek olmamasına rağmen geleneksel İslam anlayışında sevap getiren bir uygulama gibi sunulduğunu görüyoruz. Peygamberimizin küçük tuvaleti ayakta yapmayı yasakladığı söylenen uydurmalara binaen, bazı kişilere rahatsızlık vermesi muhtemel olan oturarak tuvalet yapmaya sünnet denmiş ve bundan sevap umulmuştur.
altı. Su nasıl içilir? Birinci çelişik hadis. Peygamber ayakta su içilmesini yasakladı. Ebu Davud dört, No üç bin yedi yüz on yedi. İkinci çelişik hadis. Peygamberi sizin benim gibi ayakta su içerken gördüm. Ebu Davud dört, No üç bin yedi yüz on sekiz. Bu örnek hadislerdeki birinci hadis, kendisiyle çelişen ikinci hadis de olmasına rağmen daha çok itibar görmüştür. Günümüzde de geleneksel İslami yaklaşımı benimseyenlerin, suyu oturarak ve üç yudumda içtiklerini ve bundan da sevap beklediklerini görebiliriz. yedi. Aybaşılı kadın camiye girebilir mi? Birinci çelişik hadis. Peygamberimiz caminin bahçesine girerek şöyle dedi. Şurası muhakkak ki cami ne cenabete ne aybaşılıya helal değildir. Müslim Hayz on bir. Ebu Davud Taharet yüz dört. Tirmizi Taharet yüz bir. Süneni Nesai Hayz on sekiz. İkinci çelişik hadis. Peygamberin hanımı anlatıyor. Peygamberimiz bizden biri aybaşılı olduğu halde onun kucağına başını koyar ve Kur'an okurdu. Bizden birimiz aybaşılıyken camiye gidip peygambere bir şeyler götürürdük. Süneni Nesai Hayz. Bir hadise göre aybaşılı kadın camiye girebilirken diğer hadise göre aybaşılı kadın camiye giremez. sekiz. Hacda ihramlı olan evlenebilir mi? Birinci çelişik hadis. Peygamber Meymune ile evlendiği zaman her ikisi de ihramlıydı. Süneni Nesai beş ve altıya yüz yetmiş dokuz. İkinci çelişik hadis. İhramlı olan bir kişi, yani hacda olan, ne evlenebilir, ne kız isteyebilir, ne de başkasının nikahını kıyabilir. Nesai beş ve altıya iki yüz kırk dokuz. Kur'an'da haccın nasıl yapılacağı açıklanmıştır. Kur'an'la yetinmeyip din, hadislere bina edilmeye kalkışılınca ortaya çıkan çelişkiler yumağı ortadadır. dokuz. Erkeklerin baldırı gözükebilir mi? Birinci çelişik hadis. Baldırları açık olan bir sahabeye Peygamberimiz rastlamış ve baldırlarını ört, baldırlar da avret yerlerindendir demiştir. Tehzibut Tezhip ikiye altmış dokuz. İkinci çelişik hadis. Peygamberimiz evde baldırları açık, yan üstü yatıyorlardı. Ebubekir izin istedi, Peygamber hiç istifini bozmadan izin verdi. Ömer istedi, aynı şekilde ona da verdi. Hanbel bire yetmiş bir. Hadislerden birine göre baldırları örtmek gerekir. Diğer hadiste ise peygamberin yanına birileri gelmesine rağmen baldırlarını örtmediği gözükür. Nitekim bazı mezhepler birinci hadisi alıp erkeklerin dizle göbek arasını örtmelerinin farz olduğu şeklindeki bir uydurma hükmü dine sokmuşlardır. on. Ölü hayvanın derisi ne olacak? Birinci çelişik hadis. Peygamberimiz deri işlendi mi temiz olur dedi. Sonra ölü bir koyuna rast geldi ve onun derisinden faydalansanıza dedi. Buhari yetmiş ikiye otuz. İkinci çelişik hadis.
Peygamberimiz ölü hayvanın ne derisinden ne de sinirinden faydalanınız dedi. Hanbel dörde üç yüz on ve üç yüz on bir. Kur'an'a göre hayvan leşi yemek haramdır. Leşin derisinin haramlığına dair Kur'an'da bir ifade yer almaz. Bu konuda alıntıladığımız iki hadisten birine göre leşin yani ölü hayvanın derisi kullanılamaz. Diğerine göre ise kullanılabilir. Elimizde çelişkisiz Kur'an varken çelişkiler yığınına dönmüş hadislerle uğraşmak bizi Kur'an'dan uzaklaştırmaktan başka bir işe yaramamıştır. Allah'ın elçisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed ahirette toplumundan şu şekilde şikayetçi olacaktır. Elçi de şöyle der: Ey Rabbim! Benim toplumum bu Kur'an'ı devre dışı tuttular. Furkan Suresi otuzuncu ayet. Bölüm sonu.